Merhaba ShiftDelete nokta net izleyicileri, ben Özgür Çetin.
Ben Enes Arslan.
beş Çayı programımızın iki yüz kırk dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu haftada geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi haftanın teknoloji gündemini Enes'le birlikte sizlerle değerlendirmiş olacağız. Haftaya hızlı bir giriş yapıyoruz ve yapay zeka tarafında ne gibi haberler var? Enes, senle başlayalım.
Şimdi abi bu hafta yapay zeka bir önceki haftaya nazaran biraz daha sakindi ama önemli bir haberimiz var. OpenAI Mixpanel aracılığıyla bazı verilerinin sızdırıldığını duyurdu abi. Burada aslında hep yapay zekayı konuşuyoruz ama burada çok büyük bir veri var. Ve bu verilere de şirketlerin çok önemli bir şekilde sahip çıkması gerekiyor. Tabii şunu belirteyim. Burada sızan veriler çok önemli veriler değil. Ne tarz veriler sızmış? E-posta bilgileri, isimler gibi bilgiler sızdırılmış. Burada konum noktasında yaklaşık konum bilgileri sızdırılmış. OpenAI sohbetler, A P I anahtarları ve ödeme bilgileri gibi verilerin sızdırılmadığını ve Mixpanel'de de çalışmayı durdurduğunu söylüyor. Yani abi sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bunlar çok tehlikeli durumlar artık. Milyonlarca kullanıcısı var bunların.
Ya şimdi tabii bu veri olayı aslında gerçekten de önemli. Neden önemli? Hepimiz bilgilerimizi bir yerlere koyuyoruz ister istemez. Yani bir uygulamayı kullanırken, ne bileyim telefonumuzu kullanırken, bilgisayarımızı kullanırken. Tabii bunların güvenliği de çok önemli ve bu tarz veri sızıntıları ne yazık ki oluyor. E çok kişisel bilgiler paylaşmamak diyeceğim ama hani günün sonunda şimdi diyelim ki ödeme bilgileri paylaşılmadı diyor veya sızmadı diyor OpenAI ama hani bundan da çok emin olamıyoruz.
Tabii.
O yüzden mümkün mertebe tabii ki bazı durumlarda buna mecbur kalıyoruz. Yani ödeme bilgisini vermeden nasıl hizmet alacağız? Çok kişisel, çok özel bilgilerinizi işte bu tarz yerlerde paylaşmamak önemli. E tabii ki hoş bir şey değil bu. Ama bu hep oluyor da. Çünkü bir bilginin olduğu yerde mutlaka ve mutlaka siber saldırılar oluyor.
Oluyor.
Bir şekilde bir kısmı, yarısı, üçte biri, beşte biri ne yazık ki sızıyor.
Gidiyor. Ya burada şimdi sohbetler mesela çok tehlikeli. Çünkü reklama dönebilen bir potansiyelde veriyi tutmak dediğin noktasına katılıyorum yani. Orada her şeyi de söylememek gerekli bence. Bazıları şirket verilerine kadar paylaşıyor yapay zekayla. Bu tarz durumlarda bunun önüne geçebilir.
Şimdi bir diğer yapay zeka haberi de Enes, Gemini üç başarısı sürüyor ve geçen hafta aslında duyurulmuştu. Biz yine programda konuşmuştuk.
Evet.
Hatta sen bir video falan da çektin bunlarla ilgili değil mi?
Evet evet. Ben de bu hafta sonu kanalımızda yayında olacak. Siz şu an Cuma günü bunu izliyorsunuz. Pazar günü de yayına girecek bir videomuz oldu. ChatGPT'nin beş nokta bir ile Gemini'nin üç Pro'sunu karşılaştırdım. Hatta böyle rekabet çok kızıştı. Orada bir puanlama sistemine de gittik. Güzel bir video oldu. Dedik <laughs> ya ipucu
Peki ipucu verme. İpucu vereceğim mi bize? Yani hangisi daha iyi çıktı? Ben izlemedim videoyu bu arada.
<laughs> şöyle diyeyim abi. Şu anda son sürümde Gemini üç gerçekten çok gelişmiş. Aynı videonun benzerini birkaç ay önce yapmıştık zaten. Orayla arasında dağlar kadar fark var. Yani şimdi sen dedin çok büyük bir başarı sürüyor sosyal medyada gündemde falan. Bu kesinlikle altı dolu. Spoiler vermeyeyim tabii kimin kazandığını. Ancak keyifli bir video oldu. Dediğim gibi Gemini kendini çok geliştirmiş. Onu kesinlikle söyleyebiliyorum.
Şimdi bu haftanın mobil taraftaki haberlerinde bomba bir haber düştü. Twitter bir hesabın nereden açıldığını gösterir hale geldi. Şimdi bu neye sebep oldu? Şunu açıklayayım arkadaşlar. İşte bir hesap var. Bu hesap işte diyelim ki bir konuyla ilgili çok muhalif görüşler paylaşabiliyor. Bu siyasi olabilir, futbol olabilir, başka şeyler de olabilir. Bakıyorsunuz o hesaba, aslında muhalif olduğu konunun tam da merkezinden yayın yaptığı ortaya çıktı. Yani bu çok acayip bir şey ya. Sen ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Ya abi. Bunun benzerini Instagram yapmıştı ama Instagram'da kitle o kadar değil. Ama Twitter'da çok büyük bir kaos ortamı hakim olduğu için orada bu özellik duyuruldu. İlk gün içerisinde hemen herkes onun hesabı, bunun hesabı, tweetler, bak bu neredeymiş, şu buradan da yapıyormuş falan. Çok büyük sansasyon yarattı ama ben bunun güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem orada hesabın ne zaman açıldığını görebiliyoruz. Yani bot hesap, sadece kötülemek için yorum açmış bir hesap, gizli bir hesap görebiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Nereden açıldığını görebiliyoruz. Kullanıcı adı değişenleri görebiliyoruz falan. Bence güzel oldu. Burada en azından doğru real hesaplarla burada sahte hesapları çok güzel bir şekilde ayırt ettiğini düşünüyorum. Bence her sosyal medya uygulamasına bu tarz özellikler gelmeli.
Bir de tabii şunu unutmayın arkadaşlar. Burada çok önemli bir konu var. Sosyal medyada her gördüğünüz şey o şeyin gerçek savunucusu olmayabilir. Yani sosyal medyanın ne yazık ki böyle bir yanı var. O yüzden ben, benim şahsi fikrim, ben hep öyle yapıyorum kendi hayatımda da. Hani o hesap kim, nerede açılmış bilemeyeceğiniz için bazen bu şimdi her yerde de böyle paylaşılmıyor. O yüzden dikkatli olmanız önemli. Bence bu haftanın da çok önemli bir haberiydi bu.
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi mobil tarafta biraz da ilginç bir haber var abi. Ondan da bahsedeyim sana. Bir vatandaş iPhone on yedi almak için bir para biriktiriyor. iPhone on yedinin miktarı kadar. Daha sonrasında bu parayla iPhone on yedi almak yerine gidiyor Apple hissesi alıyor ve iki buçuk ayda yaklaşık yirmi beş bin T L parası artıyor abi.
Türkiye'de mi olmuş bu yoksa Türkiye'de değil mi?
Türkiye'de olmuş, evet. Türkiye'de olmuş. Yani hatta kendisi şey demiş. Bakalım seneye pişman mı olacağım yoksa iki tane on sekiz Pro parası mı çıkmış olacak? İki buçuk ayda güzel bir değer kazanmış bence. Bu yıllardır konuşulan bir şeydi. Apple alacağın hisseyi alsaydım falan. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ya şimdi şöyle, o güzel bir konu. Biliyorsunuz böyle ekonomiyle ilgili tavsiye veren kişiler, hesaplar da var Türkiye'de. Onlar öyle diyor. Hani kahve içeceğine kahvenin hissesini al <laughs> filan. Ya tabii borsa biraz şey konusu. Hani biz burada yatırım tavsiyesi de yapmıyoruz burada, onu da söyleyelim.
Tabii.
Riskli bir taraf. Hani düşebilir de çıkabilir ama tabii Apple düşmesi pek mümkün olmayan ya da çok zor olan.
Kısa vadede mümkün değil en azından.
Evet. Evet veya kısa vadede kârda, hani iki buçuk ayda kâr etmiş olabilir ama belki altı ay sonra o birazcık daha düşebilir, çıkabilir.
Evet. Düşecek.
Ama aslında kısmen mantıklı bir şey ama ben o, o konuda şunu söylüyorum. Yani har vurup harman savurmuyorsan da o üründe kullanamıyorsun günün sonunda. Yani hisse senediyle de telefon görüşmesi yapamıyorsun.
Doğru. <laughs> Doğru.
Biraz anlamsız karşılaştırmalar geliyor. Hatta bunun bir benzerini şeyde de yapıyorlardı işte. Airbnb'nin hiç şeyi yok.
Ha, evi yok.
O evi yok ama T H Y'den daha değerli. Abi tamam da Airbnb'de uçamıyor yani. Hani şimdi öyle bir hani elma ile armudu karşılaştırıyorsun.
<laughs> Abi.
Bak bu burada bir bilgisayar var benim masamda. Bilgisayar, e, telefon da aynı işi görüyor. Değil yani, aynı işi görmüyor.
Kesinlikle abi katılıyorum.
Görebildikleri yerler var ama aynı şey değil. O yüzden e tabii denenebilir yani bu arada. Yani bunu yapmayın da demiyoruz ama öyle hani onun yerine onu aldım, kar ettim.
Denenebilir.
E, tele, o zaman hisse senediyle konuş bakalım. Hadi konuşabilecek misin?
Ki abi şöyle de bir şey var mesela iPhone zaten değerini koruyor bir yerde yani. Belki iki yıl sonunda Apple hissesi düşecek ama iPhone Türkiye'de sen aldığın paradan daha fazla istiyorsun.
Yine evet.
Yurt dışında bu geçerli değil.
Tabii kur, kurdan dolayı, başka şeylerden dolayı evet aldığın parayı satıyorsun zaten yani.
Aynen öyle. Yani üstüne çıkıyorsun ve kullanıyorsun.
Veya üstüne çıkıyorsun bak.
Bir iki yılda kullanma deneyimin oluyor falan.
Evet. Evet.
Onları da değerlendirmek lazım. Tabii iPhone iPhone dedik abi. Güzel de bir haberimiz var. Apple'ın eski tasarımcısı OpenAI'ya bir mobil telefon geliştirmek üzere işe alınmış. Yani burada artık ChatGPT gelişti dedik, işte Sora yaptılar vesaire ama OpenAI anladığım kadarıyla bir telefon üzerine de geliştirmek istiyor. Yani böyle entegrasyon olarak güzel olabilir. ChatGPT'nin de içerisinde bulunduğu, çok verimli çalışıyor. Çünkü adamların elinde büyük bir güç var. Yani gerçekten büyük bir güç var. Bunu bir telefona entegre ederlerse ekranı bile olmadan bizimle çalışabilecek ki benzerleri de yapıldı zaten. Güzel bir telefon çıkabilir. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ya orada çok bir potansiyel var. Şöyle hani şey gibi düşün bunu. Google neden mesela Android'i ücretsiz veriyor? İşletim sistemi olarak kullanıyorsun. Herkese açık.
Evet.
Niye? Ee, sonuçta babasının hayrına değil.
Bir yerde kazanacak senden verdiği parayı.
Yani evet. Yani OpenAI de böyle bir şey yaparsa mesela bir telefon geliştirdiğini düşünün. Orada kendi hizmetlerini, kendi servislerini satacak ve oradan da veri toplayacak.
Tabii.
Düşün. Asıl bence işin veri.
Bence asıl olay veri.
Yani
Yani şey bile diyebilir yani bu telefonu böyle dört yüz beş yüz dolara çıkardım.
bedava bile verebilir.
Bedava bile verebilir. Aylık abonelik mesela iki yıl ChatGPT Plus abonesi olma sözüne ben size bu telefonu bedavaya veriyorum diyebilir. Niye demesin?
Diyebilir.
Orada dediğin gibi bence veriler burada en önemli şey.
Veri çok önemli. Yani şu anki en büyük şey hani dijital çağın petrolü derler ya veri için.
Çok önemli.
Çok klasik bir tabir belki, çok böyle hani klişe bir laf ama doğru da bir laf yani bu. Hani şey değil hani böyle ya işte bir şey olmaz onlardan değil.
Evet evet.
Çok önemli bir konu.
Yani bu şeye geliyor. Bir ürün ücretsizse onun ücreti sizsinizdir'e geliyor.
Yani ürün sizsinize geliyor.
Ürün sizsiniz'e geliyor.
Evet, aynen.
O da doğru.
Şimdi bir diğer haber de Sony tarafından geldi. Biliyorsunuz belki bilmeyenler vardır aramızda. Yani sen biliyorsundur ama veya teknolojiyle ilgili olanlar mutlaka biliyordur. Gerek cep telefonlarında gerekse fotoğraf makinelerinde kullanılan sensörün büyük bir kısmını Sony üretiyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam yüzde yetmiş mi altmış mı oranında Sony. Yani dünyadaki herhangi bir telefonu alın, herhangi bir fotoğraf makinesinde alın. İçindeki sensör Sony çıkıyor. Yani yüzde altmış yetmiş oranında. Oranlar yanlış olabilir. Şimdi hafızamdan söylüyorum. Yeni bir tane sensör tanıtmış. Sony'nin bugüne kadar iki yüz megapiksellik bir telefon sensörü yoktu. iki yüz megapiksellik yeni bir sensör tanıtmış. Adı da Lytia dokuz yüz bir isimli özel bir sensör. Bu henüz kullanılmıyor herhangi bir cihazda ama önümüzdeki aylarda muhtemelen bu sensörü kullanan cihazlar göreceğiz. Tabii rakibinde Samsung var. Samsung'un var iki yüz megapiksellik sensör, hatta S yirmi beş serisinde kullanılıyor.
Var. S yirmi beşler.
Şimdi oraya da bir rakip gelmiş.
Ama Sony başarılı yani kamera konusunda sonuçları iyi yani. Hatta biz geçtiğimiz günlerde de video yaptık bununla alakalı. iPhone'un, Samsung'un ve bizdeki Sony F X üçün yani bir profesyonel kameranın görüntülerini test ettik. Gerçekten ayırt ediyor kendisini. Buradaki başarıyı mobilde yani telefonlara yansıtırsa abi bence çok ciddi şeyler olabilir yani.
Ki yansıtıyor zaten. Şu anda birçok üreticiye baktığında yani Vivo olsun, Samsung olmuyor tabii de Vivo olsun, Oppo olsun filan hep hani Sony sensör kullanıyoruz.
Yansıtıyor tabii ki. Evet.
Sony'nin şu sensörünü kullanıyoruz.
Tabii.
I M X genelde serisi oluyor. İşte onu kullanıyoruz diye reklam yapıyorlar ve Sony kullanıyor olmak aslında önemli bir avantaj da sağlıyor.
Yapıyorlar. Marka değeri, marka bilinirliği ekstra yani. Huawei Leica ile işbirliği yaptıktan sonra nasıl patladı gitti?
Ve gibi.
Benzeri bir şey.
Aynen öyle. O yüzden böyle bir durum var. Bir de Honor beş yüz serisi tanıtıldı en sonunda.
Evet.
Biliyorsun Honor üç yüz, dört yüz, beş yüz diye devam ediyor.
<laughs>
Bu arada Türkiye'ye genelde çift sayılı rakamlar geliyor. iki yüz geldi, üç yüz gelmedi. dört yüz geldi, beş yüz gelecek mi? Daha orası net değil. O, e, bakabildin mi özelliklerine?
Yani abi baktım gerçekten başarılı bir telefon. Honor zaten son zamanlarda bu optimizasyonu iyi yakaladı. Yani biz hatta Magic sekiz Pro'yu inceledik. Gerçekten güzel bir telefondu yani kamera konusunda da. beş yüz serisi de başarılı. Dediğim gibi bakalım Türkiye'ye gelecek. Ben de onu merak ediyorum açıkçası. Çünkü ülkemize artık gelmeyen çok model olmaya başladı. Bu da özellikle kullanıcı tarafında büyük bir verimlilik kaybı yaşıyor. Yani insanın ilgisini bile çekmiyor ülkeye gelmeyeceği zaman.
Evet.
İnşallah gelir, biz de test ederiz. Bunu geçen hafta Huawei'de de söylemiştik. Biz test etmek için heyecanlıyız. Gelir de inşallah test etmiş oluruz.
Evet. Bir de geçtiğimiz aylarda bizim paylaştığımız bir haber vardı. Daha doğrusu programlarda, ay demeyelim. iki bin yirmi beş I M E I kayıt ücreti şu an resmileşti. Orada resmi değildi.
Evet.
Yani elli yedi bin T L olması ve işte yeniden biz söylemiştik.
Yine bu civarda ama konuşmuştuk.
Evet, çünkü Cumhurbaşkanı'nın değiştirme yetkisi vardı. Arttırma yetkisi var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Azaltma yok da öyle bir hatırlıyorum. Ee, elli yedi bin T L oldu. Artık zaten bence bu rakamlarla yurt dışından telefon alıp kaydettirmek anlamsız hale gelecek.
Tabii zaten biz yapmıştık bunun bir videosunu. Nasıl yani yurt dışından gittik bir iPhone yedi Pro Max aldık. Türkiye'ye getirdik, kayıt ettirdik. Burada aslında iki telefon alsanız aynı paraya geliyor. O sekiz ay muhabbeti var, açık kapalı.
Evet.
Onu burada dengesi yakalanıyor bence kesinlikle.
Şimdi bir enteresan haber. Bununla sana fikri soracağım. Enes, hani daha genç olduğun için bunu merak ediyorum. Şimdi Avustralya'da Facebook, Instagram ve X'in ardından Twitch platformuna da yaş kısıtlaması getirmiş. Yani on altı yaşın altındaysan artık kullanamayacaksın. Açılmış olan hesaplar da kapatılacak. Şimdi bu çok tartışılıyor dünyada. Çeşitli kısıtlamalar getiriliyor, yapılıyor filan. Sen ne düşünüyorsun hani bu konuda?
Yani benim burada düşüncem aslında şöyle abi, yani burada kısıtlamalar ne kadar uygulanabiliyor? Bence bir en önemli husus bu. Direkt bu tarz değil de ben biraz daha böyle platform bazında bir kısıtlama gerektiğini düşünüyorum. Yani ciddi sıkıntılı bir içerik varsa o engellensin. Yani yirmi beş yaşındaki adama da engellensin. Çünkü o kadar sıkıntıysa. Ama bir yerde artık günümüzde bu çok aşağılara kadar indi yani. Şu anda on iki on üç yaşında çocuklar her şeye erişebiliyorlar. Eskisi gibi değil. O yüzden bunu engellemenin ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir yere kadar şartlanıp adam annesinin kimliğini alıyor, hesabı açıyor, yine kullanıyor, yine izliyor. Bunun daha direkt dediğim gibi ben platformu kökünden değil ama platform içinde bunların düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Daha böyle düzgün bir şey olursa daha iyi olur bence.
Evet, platformlar o konuda bence fazla başıboş bu arada.
Başıboş kesinlikle. Yani o iyi denetlenirse.
Yani bir video, yani o yükleniyor, birkaç gün kalıyor, ondan sonra siliniyor mesela.
İşte bak mesela yapay zeka çok gelişti diyoruz yani. Yapay zeka ile bir video şu anda, hatta geçen yaptığımız testte gördük. Yani sekiz yüz sayfalık bir kitabı yapay zeka on beş saniyede okuyup bana içinden verdiğim soruyu çıkardığım soruyu verebiliyor. E şimdi burada Twitch'te ben platform yapıyorum, örnek veriyorum. Video canlı yayın yapıyorum. Ya yapay zeka bunu analiz edip bir saat sonra bile yapsa bunu, bir sorun varsa teşkil edip anında banlasa çok iyi bir sonuç elde ederiz yani, harika. Ama dediğim gibi doğru yani bir iki gün o zaten yayılıyor her yere.
Evet.
Herkes görüyor onu bir yerden.
Oradaki temel sorun şu, platformlar muhtemelen izlenmelerinden bir para kazandıkları için ya da etkileşimi yüksek tuttukları için buna çok Bilerek de yapmıyorlar gibi geliyor.
Müsamaha gösteriyorlar diyorsun.
Aynen öyle.
Doğru.
Aynen öyle. Evet, yapılsın yani, bence de öyle bir şey olsun. Otomobil tarafına geçmek istiyorum ben Enes'ciğim. Otomobilde enteresan gelişmeler var. Özellikle Türkiye ile ilgili bir gelişmemiz var. Elektrikli araçlarda şarj konusu biliyorsunuz çok tartışılan, konuşulan bir konu ve biz de zaman zaman haberlerimizi alıyoruz. Şimdi E P D K Başkanı bir açıklama yapmış. Elektrikli araçların şarj edildiği yerdeki yoğunluğa ve saate göre şarj tarifesi uygulanacağını söylemiş. Nasıl uygulanacağı net değil. Tabii bizim ülkemiz olunca konu biraz aklımıza hep şey geliyor. Hani evet, kalabalık yerde fiyat yükselecek, işte yoğun olmayan yerde düşecek. Teorik olarak böyle ama hani öyle olur mu acaba?
Tabii.
Ben <laughs> sen ne düşünüyorsun?
Yine aynı şeye geldik. Denetlenecek mi acaba bu kadar iyi? Çünkü o çok önemli yani.
Evet.
Onu kim ayarlayacak onu?
Evet. Kim ayarlayacak onu mesela? Evet.
Evet, o çok önemli yani.
Yani burası yoğun mu abi? Tamam, o zaman işte yüzde otuz pahalı olacak.
<laughs>
Tamam. Kim onu yoğunluğu ölçecek?
Denetleyecek. E, tabii yani kesinlikle bence de yani akşam daha mı ucuz olacak? Sabah daha mı pahalı olacak? Veya adam diyecek ki ya pahalı da olsa kazanıyoruz. Mecbur adam uğruyor. Şimdi otobanlarda bu bir gerçek.
Evet.
Elektrikli aracım var. Sen buradan oturup Ankara'dan kalktın, İzmir'e gideceksin. İstanbul'a gideceksin, bir yere gideceksin. Yolda duracağın güzergahlar zaten belli. Yani şey diyemezsin ki ben Ankara'dan çıkarken bu depoyu fullleyeyim. Bir daha Ankara'ya döndüm mü ya şu an benzin otomobilde bunu yapabiliyorsun.
Evet.
Ama elektrikte mecbursun. Ve burada adam artırsa da fiyatı belki yine gideceksin, alacaksın, şarj edeceksin.
Mecbursun. Evet.
Kaçarı yok çünkü.
Orada bir regülasyon nasıl olacak? Orası biraz belirsiz.
Yani iyi denetlenmesi gerekiyor.
Yani kesinlikle.
Benim tek diyeceğim şey bu.
Kesinlikle o genelde tüketici aleyhine oluyor. İnşallah öyle olmaz diyelim. Çünkü detayları belli değil. <clears throat> Çok da yorum yapıp spekülasyon yapmamıza gerek yok ama detaylar belli olsun. Biz yine bunun takibini yaparız programımızda, bir şekilde yaparız diyelim.
Evet, evet. Tabii elektrikli araçlar dedik. Burada B Y D de yeni modelini tanıttı. iki bin yirmi altı model. Daha öncesinde olan Han serisi var zaten. Han L'yi tanıttı. B Y D bildiğiniz gibi bu seride performansa çok büyük önem veriyordu. Şimdi yeni araçta da abi sekiz yüz on kilowattlık ve sıfır yüz kilometre hızı iki nokta yedi saniye olan bir elektrikli otomobil tanıtmış. Artık bu süper otomobil dediğimiz tarza giriyor. Çünkü çok güçlü. Ya üç yüz beş kilometre maksimum hız. Yani altı yüz kilometre menzil ki bu menzil tabii ki ne kadar kullanılır? Orası biraz tartıştı. Çünkü bu kadar güçlü bir motor olduğunda insanlar bunu güçlü kullandığında üç yüze gidersen büyük ihtimalle altmış kilometreye düşer yani.
Yani onu üç yüzde gidersen o <laughs> yüz kilometre. <laughs> Yani ben iyi söyledim.
Bir de bir hibrit seçenek e, duyurmuşlar. Bu bence mantıklı. En güzel gelişme ben burada olduğunu düşünüyorum. Çünkü fiyatları iyi abi bu arabaların. Yani şu anda premium segment bu süper otomobil dediğimiz araçlara göre fiyatları makul.
Ya yirmi üç bin euro bedava yani. yirmi üç bin euroya ya Türkiye'ye gelmez ama Avrupa için mesela yirmi üç bin euro bedava yani.
Evet, evet tabii Türkiye'ye ne kadar gelir bilemiyoruz ama bedava para ya. Yani millet küçük otomobillere bu paralara veriyor.
Evet.
Buradaki e, bence çok önemli. Eğer bu hibrit seçeneği başarılı olur diye düşünüyorum. Eğer ülkemize getirirlerse tabii ki. Zaten Han serisi güzel tutmuştu ama bakalım bu nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Bir de yeni bir otomobil Opel Astra'nın tasarımı birazcık hani makyajlanmış diyebiliriz.
Evet.
Yani yeni denilebilir mi bilmiyorum ama güzel böyle fotoğrafları falan da var. Şimdi ekranda onları size gösteririz. Opel Astra'nın da yeni sürümü ortaya çıktı ama tabii Opel eski Opel değil. Bu Stellantis grubunda oldukları için çok birbirlerine benziyorlar ve bu eleştirilen de bir konu ama bence güzel olmuş.
Tabii.
Hani rengi o yeşil renk falan filan, o fosforlu bir yeşili falan var.
Bence de güzel olmuş.
Onlarla güzel olmuş. Onu da teste geldi. Gelirse ki Gelir bize muhtemelen.
Gelir.
Geldiği zaman yine kanalımızda sizlerle birlikte paylaşırız arkadaşlar.
Test etmiş oluruz. Şimdi bir de şirket haberlerine geçelim arkadaşlar. Burada abi güzel bir gelişme var. Google Adobe ile bir anlaşma yapıp Chrome kullanıcılarına Photoshop'un web sürümünü bir yıl boyunca ücretsiz vereceğini düşündü. Yani burada benim değineceğim iki nokta var. Bence Photoshop'un web sürümü artık çok daha gelişmiş bir hale gelip kullanıma sunulmalı. Yani artık yaygınlaşmalı. Çünkü Canva gibi çok ciddi bir rakibi var. Burada Photoshop Web'in gelişmesi lazım. Biraz da bundan dolayı zaten bir yıl boyunca ücretsiz olarak verileceğini ben düşünüyorum. Oradaki pazardan biraz pay almak istiyor gibi Adobe geldi bana. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuyla alakalı?
Yani şöyle, Adobe ben yaklaşık bir otuz yıl olmuştur yani Adobe kullanmaya başlayalı. Hani burada yaş da ortaya çıkıyor biraz ama otuz yıldır falan Adobe kullanıyorum. Adobe'un yani programları, Photoshop kullanıyoruz, işte InDesign vardı bir dönem, hala da var. Onu da kullandık, Premiere kullanıyoruz vesaire. Ya Adobe'da şöyle bir sorun var. Optimizasyonu güzel yapamıyor Adobe.
Evet.
Ya tamam, programlar çok güzel, onu asla eleştirmiyorum ama çok yüksek sistem kaynağı istiyor.
Evet.
Muhtemelen web sürümlerinin olmaması, mesela mobilde de çok başarılı değil Adobe.
Değil.
Yani Photoshop'un mobil sürümünü yapamadı mesela.
Ya şimdi çok basit bir örnek abi. Canva bir web uygulaması, yani sunucularda bunu çalıştırarak sana bir görsel düzenleme olanağı sunuyor.
Evet. Evet.
Sen Adobe bilgisayara indiriyorsun. Kötü bir bilgisayarsa Photoshop'ta kasıyor.
Evet.
Ya böyle saçmalık olabilir mi yani?
Evet.
Artık iki bin yirmi beşe geldik bitti.
Ya onu mobilde zaten çalıştıramıyorsun.
<laughs> Ya o da var.
Yani mobilde zaten çalıştıramıyorsun.
İmkansız.
Yani bir ara denendi, bu olmadı. Adobe'un bence bu konuda bir şey yapması lazım. Çok güçlü bir marka, çok büyük bir marka.
Evet.
Dünyanın her yerinde kullanılıyor. Hepimiz kullanıyoruz ama o tarafta başarılı olamadı. Yani umarım ki olur diyelim yani. Çünkü denediler.
Ya olur, bence olmazsa lazım ya.
Mobil oldu, olmadı. Edge getirdiler, başka bir şeyler getirdiler. Bir türlü oraya tutturamadılar yani.
Ya çok ciddi bir ücreti var yani Adobe uygulamalarının baktığın zaman. Aylık ücretleri çok yüksek. Burada özellikle şirketlere, kurumsal taraflara hitap ettiği için de bu yüksek var. O yüzden ben burada Adobe'un da bu alanda gelişmesi gerektiğini kesinlikle düşünüyorum abi. Oyun tarafında da çok ilginç haberlerimiz var. Şimdi abi bir tane YouTuber fiş yazıcısıyla Minecraft oynuyor. Yani yazıcı kare kare fotoğrafları çıkarıyor ve ona göre ilerliyor. Yaklaşık sıfır virgül beş F P S'te oynuyor yani. Bunu bildiğimiz artık altmış F P S'ler falan nerede? Çok ilginç bir şey. Zaten siz şu anda videoyu görüyorsunuz. Ekranda gözüküyor. Yani burada çok büyük bir eleştiri de aslında aldı. Ben Twitter'da biraz gördüm. Hani suyu açık bırakmayalım, israf olmasın diye de böyle şey yapıp da burada çok hızlı bir şekilde yazıcıda kağıt basılıyor ve bunlar israf oldu tabii ki. Ama değişik bir şey olmuş. Yani Doom biliyorsun, Doom oyunu var abi. O nerelerde oynandı? Hesap makinesinde oynandı, orada oynandı, burada oynandı.
Evet.
Bu arkadaşlar farklı bir bakış açısı getirmiş. Değişik bir deneme olmuş. Yani içerik olarak güzel ama israf noktasında biraz eksi olduğunu düşünüyorum.
Şeyde şöyle bir şey var, enteresandır. O eskiden işte mesela fotoğraf makinesinde Windows yükleme falan vardı.
Heh.
Hatta sen de telefona oyun yüklemiştin.
Telefonu yükledim.
Kanalımızda var, onların videoları, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya böyle denemeler oluyor tabii ama dediğin gibi hani ne gerek var <laughs> tarafında katılıyorum sana yani, ne gerek var?
Ne gerek var tabii.
Tamam, yapabiliyor mu? Yapıyor ama ne gerek var? Tartışmalı.
Doğru. Geldik oyun tarafındaki son haberimize. Efsane Battle Royale oyunu Fortnite'ın daha ilk sürümü abi. Battle Royale çıkmadan önceki sürümü. Bu ilk sürümün kutulu kopyası bir nokta sekiz milyon T L'ye satılmış abi. Yani aslında değer olarak önemli bir değer. Çünkü çok popüler bir oyunun ilk hali. Daha şu anki geldiği asıl Battle Royale halinin olmadığı bir hali. Ama bir nokta sekiz milyon T L çok değil mi ya?
Çok ya. Ya Baktığın zaman tabii bir nokta sekiz milyon T L muhtemelen yurt dışındaki bir rakam.
Tabii.
Onu dolar desek kabaca elli bin dolara yakın bir rakam yapıyor. Yani yine ciddi bir rakam tabii.
Yine ciddi rakam. Ciddi.
Yani ya şöyle Amerika için konuşursak mesela elli bin dolar hani düşük bir gelir seviyesi kabul edilebilir.
Orada çalışanların da aldığı maaşlar belli sonuçta.
Yani yıllık olarak oluyor orada maaşlar.
Yıllık olarak evet.
altmış yetmiş bin minimum. Hani o bile kurtarmaz da yani yüz bin dolar iyi bir maaş kabul ediliyor.
Tabii. Evet.
Yani yarı maaşının neredeyse altı aylık maaşını.
Kimse veremez ama yani.
Evet.
Kirası var, yaşam geçmesi var.
Evet, evet, tabii, tabii. Yani orada o hesap öyle olmuyor ne yazık ki. Enteresan tabii, bunları çok böyle hastası var biliyorsun.
Var. Pokemon kartlarına ne paralar verenler var toplar.
E, toplayanlar var. Bizim bir arkadaş var bu Türkiye'de, yani işte Doom hastası bir arkadaşımız, bizim sektörden tanırsın belki. O da mesela Doom'un her şeyini topluyor. Plaklarını bilmem nelerini, yani Doom'u yapan adamlar bıraktı bu işleri, o <laughs> takip ediyor. Böyle insanlar var. Muhtemelen öyle hani, hani bütün parasını oraya yatırmıştır.
Hobi. Tabii.
Ne diyelim, enteresan bir şey hobi.
Belki ilerleyen zamanlarda değerlenir.
Evet arkadaşlar, bir beş Çayı programının daha sonuna geldik. Bu programda da haftanın teknoloji haberlerini sizlere aktardık. Programımızla ilgili görüş, düşünce ve fikirlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyoruz, hepsini değerlendiriyoruz arkadaşlar. Haftaya farklı programda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizleri YouTube kanalımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.